Başkanı, aynı zamanda Trabzon Dernekler Federasyonu Başkan Yardımcısı.
Teşkilat Başkanımız.
Belki de e, o kutsal topraklarda karşı karşıya gelmişizdir. Belki de hacı arkadaşı da ama haberimiz yok.
Aynen öyle.
Allah, Allah kabul etsin.
Allah razı olsun.
İdris sen de söyle.
Hacer Hanım'ı ben tanıtacağım.
Yok canım, gerek yok ya.
Sayın Vehbi Orakçı'nın kayınvalidesi ama aynı zamanda da Trabzon Dernekleri Federasyonu'nda da hanım komisyonumuzun bir parçası, göz bebeği öyle de diyeceğim.
Aklı az birisi. Danışman. Evet İdris.
Ben İdris Okutan, e, bölümlü, Trabzon Bölümlü Dernek Başkanıyım. Aynı zamanda da Federasyon Yönetim Kurulu üyesiyim, Trabzon Federasyon Birliği'nin. Başkanım tanışıyoruz ama hacca gittiğini şimdi öğreniyorum. E, Allah kabul eylesin.
E ben de
E, yalnız üzüldüm. E, giderken görüşemedik. E, ama inşallah evet.
ayrıca İdris de yirmi senedir kardeşimiz.
Allah kabul eylesin.
Ertuğrul Ayazoğlu, e, Trabzonluyum, işletmeciyim. E, tekstil işiyle iştigal ediyorum.
Tekstil.
E, zaten federasyonun çalışmalarına bu dönem iştirak ediyorum ben. O yüzden bu güzel okul projesinde olmaktan mutluluk duyuyorum. E, sizin de hacınızın e, makbul olmasını diliyorum. Allah kabul etsin diyorum.
Gençlik kollarımızın yönetim kurulu üyesi. Aynı zamanda disiplin kurulu üyemiz. Ömer Bey.
İsmim Ömer Durul. Trabzon Arsin doğumluyum. İbrahim Bey'in oğluyum ve öğrenciyim.
Nerede?
İşletme, açık öğretim.
Aynı zamanda da gençlik kolları üyemiz. Evet siz? Öyle tamamlayalım.
Ee,
Arkadan gelelim, en son Ömer Bey'de bitirelim.
Güngör Bostan, Ocak Maçka Ocaklı Köyü Dernek Başkanı, Yönetim Kurulu Trabzon Dernekler Federasyonu Genel Saymanlığını yapıyorum. Allah niyetinizi kabul etsin.
İbrahim Yağcı, Trabzon Arsinliyim. Arsin e, Yolüstü Köyü Derneği ikinci başkanı. E, Bahçelievler Trabzonlar Derneği Yönetim Kurulu üyesiyim. Ayrıca federasyonda da